Çekiyorum abi.
Varsa bana yönlendir. 10 dakika içinde yoksa beni de alacak burada.
Camını kapat.
Çekiyor mu?
İzmir 2 OGM 2.
Çekiyorum abi.
Peki sağlı gir peki şöyle
Abi buradan.
OGM 2 İzmir 2 dinliyorum efendim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neredesiniz şu anda tam olarak neredesiniz? Bir yeni konumunuzu Mustafa Bey'e bir atar mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim.
WhatsApp'tan bir konum atar mısınız?
Bismillah, Bismillah.
Hemen atıyorum efendim anlaşıldı.
Bismillah.
Bir dakika şimdi İsmail bir dakika.
Bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovmayın, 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 kovmayın. Bak ben buradan yanların içinden. Ortaya var ya ortaya, ortaya. Ortaya gireceğim.
Camını kapat.
Cam kapadı, kapadı gençler.
Drone şefim sizin oraya
Gençler kapatın.
Abi sana sana güvenimiz sonsuz Mustafa abi.
e, makbul hava araçları. Diğerleri içeride bilginiz olsun Polat Bey.
Abi ben sendeyim. Ölürsek de beraber öleceğiz.
Şey, bir dakika monitör.
Aynen öyle.
Araç savunma mı?
Ha, aç.
Dur bir saniye.
Uygun görürse buradan
Hakkınızı helal edin abi. Siz de vakit
Açıyorum.
Aç.
geçirmek güzeldi.
Açtım. Bismillahirrahmanirrahim.
OGM 2 İzmir 2.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
İzmir 2 OGM 2.
Allahu Ekber.
Bütün ilacı mısınız efendim?